Burada işte oyunumuz. Adı Combat, Combat Arena. Çok güzel bir oyundur. Ben çok seviyorum. Oynadım. Uf, bayağı fazla oynadım. Biraz gözükmüyor olabilir. Maçımıza başlayalım. Yeni klavye geldi bu arada. Şöyle. Ve yeni mouse. Fazla bahsetmeyeceğim işte. Hava atıyormuş gibi oluyor. Hocam oyun çok sıkıntılı ya. Oyun aşırı hareketli. Ah be. Ben videodayken daha çok kötü oyun. Ben iyi oyuncuydum. Hocam ben bildim lan. Hocam ben çıktım lan rakip. Hocam ne? Oğlum. Adını söyleyeceğim küçük. Arada boşluk yok. Hepsi küçük harf. Pro kedi meme D bir. Abi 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 lan ver lan o kili bana. Şey nasıl lan o killere bana. Coconut, coco coco, coco coco, coconut, abone. Öleceğim lan. Adam vardı şurada. Hocam buradan çık. Ah, of adam arkadan bıçakladı ya. Hatta bıçaklamadı da ateş etti ya. Aha burada ben. Buradan çıkacağım. Etrafı kolaçan edeceğim. Adam buradan çıktı hemen. Double kill. Evet arkadaşlar buraya biz buraya bir çıkalım. Burayı bir kolaçan edelim. Ah be oğlum iki kişi yandan yandan sıkıyor. Call of Duty'yi yükletmeyi düşünüyorum babama. Arkadaş oluruz işte. Call of Duty falan oynarız. Dımız'da bir tane oyun var. Babam onu oynuyor. Ben de oynayabilirim belki. Videodayım. Şöyle arkadaşlar. Ana Allah.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlayabiliyoruz. Ekranı büyüttüm. Telefon bir de öyle bir özelliği var bir de. Çoğu telefonda var bu. Vallahi. Adam umarım beni görmemiş. Şurada adam var. Allah, ad, kad, adam gelmiş. Adam işte kız gelmiş. Bak benim varım. Hocam bu iki kız eğimsiz ya. Bir arkadaşının öldüğünün farkında değil. Birisi hiçbir yere kulaçan etmiyor. Ben bir şöyle yer altından çıkıyorsam da en azından bir kulaçan ediyorum aga. Bazı yerlere geçtim ben. Minik bir şey kulaçan ediyorum ben. Adamlar hiç etmiyor. Ah be, oha adam ne gönderdi lan bize. Adam atom bombası yolladı. Allah.
Efendim?
Headshot. Yani headshot dediğim yani öylesine işte ya. Rastgele dedim aga. Demek istemedim aslında çünkü değil. Oha. Çok iyi layım. Oha canım bir. Hoca ne? Evet arkadaşlar. Arkadaki sesleri kulağa takmayın siz. Öyle bir stüdyom olsa stüdyomda çekerdim de. Stüdyo yok işte, o sıkıntısı var bende. İşte benim de sıkıntı o stüdyo, bir tane bile stüdyom olmadı. Hep istemişimdir ama olmadı. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şuradan gidelim. Of, kulaçan etme. Tamam yardım ettim. Şuradan geçeyim ya. Arkadaşlar beni rahat bırakın. Ben hallederim her şeyi tek başıma. Beni rahat bırakın.
Gel lan buraya. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Hocam niye bu silaha bakıyorum ben? Ha, tamam. Bizimkiler öldürdü. Birisi tavana mı bir yere çıktı? İyimsiz. Oha. Arkadan adam göndermiş beni. Öbür dünyaya bilet ki. Hadi şöyle öbür dünyaya. Sizde de. Senin... Oğlum bizimkiler ne yapıyor lan? Bizimkiler ne yapıyor? Allah'ınızı seviyorsanız. Ne yapıyorsunuz oğlum? Oha adam ne yaptı? Adam arkasına vurdu. Oğlum yok, kırmızı başka bir şey mi? Bir şekilde oraya çıkıyor çünkü şerefsiz. Tamam. Hadi bakalım. Hop git lan. Siz karışmayın lan bu adamlara. İşte bu yendik lan. Kolaydı. Normalde bu kadar gözüküyor ama ben bir şeyle bu şekilde yapabilirim bu telefon. Takım, takımı daha iyi ya. Gemi yapamam. En güzeli. Çünkü az önce de gemi yapamadım. Gelen kim oldu lan acaba? Çok kim geldi maça? İlk kim geldi? Hocam bunlar eğimsiz ya. Bunlar nasıl seviye atlayacak ki ya? Bunlar hiçbir bok yapmıyor. Bir yerde rakip var. Gemi yapımı buymuş Allah. Az önceki harita neymiş o? Geldikçe uzaklaşıyorum ki uzaktan öldürüm, öldürmüş sözle.
Triple kill. Korkak korkak kaçmayın lan. Oğlum. Oha, adam ne yap? altıya beş. Adamlar bu şekilde ilerlerlerse kaza kaybedeceğiz. Tamam. Kilimi aldım. Oha. Hayır ya, adamın canı fulldü. Benim bir vurumluk canım var. Ölmem bayağı kay. Allah şu. Hocam çok. Bye bye. Bye bye. Hello. Bye bye. Hello. Boom. Headshot. Knox. Hoca ne oluyor? Hile adam nereden görüyor beni? Anlaşılık yaptım. <coughs> Biraz kötü gibiyim. Hocam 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 oğlum lan o, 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 beynim durdu lan. Ya otuz iki canlı göndermişim adam. Of, keşke. Oha, hayvan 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 ne yapıyorsun? Cephaneye ihtiyacım var. Ah be. Çok güzel. Şuradan adamların kellesi. Oo, headshot hem de. yirmi iki level olmuş. Oo. Canımızı şöyle. Cephanemiz zaten full. Oy, oy.
Aşağıdan beyaz bir buton ve ya da kırmızı bir buton göreceksiniz. Ona basın arkadaşlar. Üstünde abone ol yazıyor. Ona basarsanız çok mutlu olurum. Ah be. otuz altıya kırk dört oğlum bayağı var. kırk beş. Alo. De headshot attım adam. Orada mı? Orada, o, orada adam mı gördüm ben? Adam can barı gördüm ben. Can barı bir tane. Şuraya da bir bizim adammış tamam. Ben korktum lan. Allah. Hocam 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 hocam. Ben duruyorum, onlar hareket ediyor. O yüzden vuramıyorlar ki. Hayır. Oha. Bu oyuna kimle versus atayım yazın yorumlara. Ben ne diyensiniz derseniz. Yorum eğer ben maç yapacağım derseniz tabi V P N olanlar. V P N olmayanlar da bir şey yazabilir. İzin veriyorum. Ama V P N olanlar şey yazabilir. Ee, şöyle bir şey başlatıyorum arkadaşlar. V P N olanlar ben maç yapacağım deyip hiç yorumu like almazsa benim tarafımdan ya da başkasının tarafından, eğer elemek istiyorsanız bazı kişileri like atabilirsiniz yorumuna ya da beğenebilirsiniz. Başkalarını elemek için de yapabilirsiniz arkadaşlar. En fazla bir tane falan da olur. Ve bu bir hafta için geçerlidir arkadaşlar. Tırmanamıyorum. Kulaç Hanım.
Korkudan birisi bana ateş ediyor sandım. Canımızı dolduralım. Cephanem bitiyor. Hayır. Olamaz. Hayır. Neyse cephanem dolduracağız. Ama adamları kill verdik. Hocam benim cephanem çok önemli. Ben çünkü ben herkesi öldürüyorum. Ve benim cephanem değil de adamların cephanesi olursa kaybederiz. Çünkü burada ben biraz bayağı güzel oynuyorum. <clears throat> Adı Combat Arena. Combat Arena. Tabi bu kampanya kaçta başlıyor onu bilmiyorum. Hiç güne falan bakmadım. Yorumlara yazacağım. Oha lan. Oha yani. Videoyu çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Sizin zamanınızı almak istemiyorum. Tabi ben size adamı söyleyeyim. Şimdi headshot attım aga. Bir biraz düşük bir süre olsun, hemen birkaç dakika olsun, birkaç bir dakika falan daha olsun. Bu maç bitsin arkadaşlar. Hemen video bitiyor arkadaşlar. Daha fazla bu tür içerik için kanalıma alttan beyaz ya da kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Eskiden kırmızı butondu arkadaşlar. Yani oradaki like, orada şu tuşa basıp abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. What the hell? Oh my god. What the hell? Oha. Lan ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Oha. Oha. Neca. Oha, Kral Şakir ne git? Oha, arka sokaklar. yirmi ikinci seviyeyim. Oo. Hoca.
Hoca ne? Aa, tamam otuz oldu. Normalde ne diyor? Öyle oluyordu. Şimdi otuz oldu. Hoca ne diyor? Zort, zort, kürt kort. Uy. Oo, adam bir bok yapmadı ki. Adam bir puk yapmadı ki. Hocam bu iyi oyuncu ya. Bu biraz güzel. Oha sıkıştım. Oha ne oldu? Hocam ne oldu az önce la? Hoca ne? Allah, Allah bismillah. İşte işte ki işte işte ki işte. Birisini kurtardım. Vay canına. Oo. Bir tane rakiplerce bir tane oyun var. Rivals diye geçiyor İngilizce. Adı Rivals. Onu oynadım bir kere babamın bilgisayarından. Klavye basmıyor şimdi. W A S D basmıyor. Sonra ne oldu? Yenildim mi yendim mi? Bizim bizden bir kişi bir kişinin interneti gitti. Adamlar bizi yeniyordu. iki ve bir attım olduğum yerde. W A S D çalışmadan yendim lan. O adam bir ve bir attım yine. iki ve bir attım. Hiç hareket edemedi. Sadece bir bombayla hareket edebiliyordum. Onlarla da maçı yendim la. dört bilmem kaçtı. üç bilmem kaçtı. Oha oha ne yaptınız abi? Allah'ınızı seveyim. Ne yapıyorsunuz? Hoppala. İşte işte kiş. Hoppala. Canımızı dolduralım. İşte işte kiş. Ay mina gittim ya. Ay mina gittim ya. Hocam tuş basmıyor. Hocam ateş bile edemiyorum. Hadi burada bismillahirrahmanirrahim. Böyle bıçakla yürüyecektim de. Bir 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 kill lazım.
Yendim arkadaşlar. Bye bye. Alttaki like şu tuşa basmayı unutmayın. Ve oradaki abone ol yazısına basmayı unutmayın. Bye bye. Sizi çok seviyorum.